Atacağız, açılış tarih saatini söyleyeceğiz. Ve Malkara'da, temel, Babaeski'de, bu sefer Babaeski'de temel atacağız, açılış tarih saatini söyleyeceğiz. Yani bunları şunun için söylüyorum. Akabinde diğerlerinin de projeleri bitiyor. Projesi bitenin, merak etme Sayın Bakan, Keşan'a da geleceğiz. Keşan'ın da atık su arıtma tesisini
Üreticilerin de açılış saatini söyleyecek misiniz? 1442 tane yatırımcı sizin sayenizde mağduruz efendim. Lütfen sesinizi duyun. Ne size ulaşabiliyorum.
Evet, hepsini veririz, merak etme. Şu anda. Evet, şimdi değerli arkadaşlar.
Sayın Başbakanımızı aldattınız efendim. Siz benim hocamsınız. Yıldız'dan sizi tanıyorum. Ama maalesef bürokrasiye aşıksınız, projeye düşmansınız. Bu da işin doğrusu.
Şimdi değerli arkadaşlar, bakın şunu söyleyeyim. Şimdi Trakya'da kat atık bertaraf tesisleri, çöp toplama sistemleri belediyelerin yok. Onu da biz yapıyoruz. Kusura bakmayın. Arkadaş herhalde ayda mı yaşıyor bilemiyorum. Bakın şu anda o kadar devasa yatırımlar yapıyor ki bakın büyük bir planlama yaptık. Ve biz bakanlık olarak Trakya Gelişim Projesi'ni hazırladık. Ve 10 milyar TL'lik yatırım, bunun kitabı var. Kitabı, hepinize kitap dağıtamıyoruz. Ama kim, ne zaman yapacak? İşte biz böyle büyük düşünürüz. Ne zaman harekete geçecek? Bütün planlaması var bakın. Ve her bir kurumun yapacağı yatırımlar ne kadar, bunların da rakamları var. Bunların detayına suyu temini, bütün şehirlerin içme suyu meselesini kökünden çözeceğiz.
Öyle bir tebliğ çıktı ki Bürokrasi var mı?
Nitekim Naipköy Barajı Tekirdağ suyu yok. Naipköy Barajı'nı temel attık. Bitiş tarih ve saatini ilan ettik. Allah'a şükür Naipköy Barajı'yla Tekirdağ'ın suyunu kökünden halledeceğiz. Bunun dışında değerli arkadaşlar, Şarköy'de su yoktu. Biz Çokal Barajı'nı bitirdik. Allah'a şükür bir insan yaptı.
Doğruyu söylemek şov.
Çokal
Doğruyu söylemek şov. Ama yalancılık yaparsan şov değil.
Dışarıda konuş beyefendi, dışarıda Terbiyesizlik yapıyorsunuz ya.
Şimdi arkadaşlar,
Hakikati söylüyorum.
Arkadaşlar lütfen, bu muhteşem
1 milyar yatırım budur ama.
Özellikle müjdenin insicamını bozmasınlar bazıları.
Tabii.
Buraya provokasyon yapmak için gelmelerine gerek yok. Kusura bakmasın.
Aldatmak serbest.
Şimdiye kadar böyle bir hizmet, böyle bir müjde kim verdi? Kim verdi? Kim? Bakın değerli arkadaşlar, sadece ben değil, Sayın Başbakanımız takip ediyor.
Israrcı arazi Ama yersen yer sanayi inanıyorsan başka bir şey. Orası hakikat değil. Doğrusu ben söylüyorum. Ben de mühendisim. Hem mülkiyeliyim hem mühendisim.
Bir genelge çıkmıştı.
O da benim hocam. İyi bir hocaydı, kötü bir bakan.
Değil.
Sayın Başbakanımız defalarca aldatmıştır.
Biz en büyük şu ana kadar yapılan yatırımları dikkat alırsak, Trakya'da yapılan bizim 10 yıl
Doğruyu söyleyemeyecek miyiz?